Merhaba sevgili anne babalar ve eğitimci arkadaşlar. Bugün sizlerle Montessori'yi anlatmak istiyorum. Montessori ile benim karşılaşmam 2007 yıllarında bir grup arkadaşımla Almanya'ya gidişimizde Köln şehrinde 4 okulu inceleme ile başladı. Montessori uygulayan okulları gezip inceleme ile başladı. Ve ben ondan sonra Montessori'nin çok önemli bir felsefeye, bir programa, aynı zamanda bir bilim dalı olduğunu öğrendim. Bundan dolayı olarak da edindiğim bilgileri, uygulamaları sizlerle paylaşmak istiyorum. Ama bugünkü videomda size biraz Montessori'yi anlatmak istiyorum. Montessori nasıl bir programdır? Bununla başlamak istiyorum. Montessori aslında Maria Montessori tarafından geliştirilmiş bir program ve yapılmış bir programdır. Nerede? İlk etapta İtalya'da bu programı yapmıştır. Kendisi çünkü İtalya'da ilk doktorlarından biridir. Çok zeki, kendi döneminde 1800'lü yıllarda yaşamıştır. Kendi döneminde yaşadığı zorlukları, var olma şeklini ve problem çözme şekillerini bir program olarak ilk yıllar dediğimiz çocukların okul öncesinden başlayarak ta ki üniversiteye kadar olan süreçteki gelişimlerini geliştiren bir program bütünü oluşturmuştur. Ve birçok dünyada önemli üniversiteler bilim dalı olarak da kabul etmektedir. Bundan kaynaklı olarak da Montessori bir felsefedir. Nasıl bir felsefe? Çocuğa yaklaşımı anlamında, sevgi gösterisi anlamında, bir de ilk yıllar programı olarak çocuktan çocuğa eğitim yapılmasını ön planda belirler. Ne demektir çocuktan çocuğa eğitim programı? Çocuklar kendi yaş gruplarından büyük çocuklarla birlikte geniş, ferah ve öğretim becerilerinin geliştirilmiş olduğu sınıflarda beraberce çalışırlar ve örneklemelerle birbirlerini takip ederek ve çocuktan çocuğa öğrenim transferi yapılır. Bunun için de öne çıkan bir programdır. Çok eski bir programdır ama her döneminde bu program kendine yer bulmuştur. Bunun için de bilim adamları bunu bir program olarak dünyaya bütün eğitim yapan okullarda uygulamaya sunmaktadırlar. Ama bunu en iyi yapan ülkeler içerisinde Almanya bulunmakta. Çünkü Almanya bunu artık tam bir şekilde bütün okullarına, devlet okullarına da yaymış durumda. Bunun için de Çok başarılı bir şekilde programları yürütmekte, öğretmenlerini bu şekilde yetiştirmekte. Montessori'nin öne çıkan unsurlarından bir tanesi de sakinliği, dinginliği çocuğa öğretiyor olması. Öğretmen rehber konumundadır ve kesinlikle her bir bireyin kendi alanında ve karşısındakine saygı duyma, haklarını önemseme durumu vardır. O nedenle çocuklar okullara başladıklarından itibaren bu durum öğretmen tarafından bireysel olarak alınır ve çocuğa gösterilerek öğretilir. Bir kapının açılması, özbakım becerileri, duygu gelişimleri, bireysel özellikleri, sanatsal yapıları, işitsel zekaları buna hep katılan ve çeşitlendirilen, çocuğa verilen bir durum yaratır. Bir de bu programı ön plana çıkaran nedenlerden bir tanesi de çocuk kendisini o var olduğu süreç içerisinde problemlerini kendisi çözme yollarını bulur. O sürece kadar eğer öğretmenin yanına gelmediyse, ondan yardım istemediyse öğretmen onu izlemeye alır. Ve bundan kaynaklı olarak da öğretmen hep rehber konumundadır. Çocuk ihtiyaç duyduğunda yanına gider ve ona ihtiyacı olan şey konusunda hangi konuda problem yaşıyorsa yardımcı olmaya çalışır. Ama öncelikle çocuğun bu sorunu kendisinin bulup çözmesinin yollarını ona göstermiş olur ve ortamını hazırlamış olur. Bundan kaynaklı olarak her birey kendi öğrenme hızında önemli bir hıza sahiptir. Bunu biliyoruz. İkincisi, bireysel özellikleri olan çocuklar her zaman her bireyin bir bireysel özelliği vardır. Sanatsal anlamda, müzik anlamında, bedensel gelişimi anlamında. Dolayısıyla Maria Montessori bunları da çok ön planda tutmuştur. Çünkü her birey önemlidir ve her bireyin kız veya erkek olması önemli değildir. Her bireyin eğitim alma hakkı vardır. Bunu ön plana çıkarmıştır. Yaptığı programlarda zaten gördüğünüz zaman sevgili anne babalar ve ebeveynler, gördüğünüz zaman sizler kendiniz içinde çocuğunuza nasıl evde davranmamız gerektiğiyle ilgili kendinize oldukça disipline ettiğini göreceksiniz bu programın. O nedenle götürdüğünüz okullarda Montessori yapılıyor ise bilinçli bir şekilde bunu bilerek götürmenizi öneririm.
Bundan dolayı da ben 2010 yılında tanışma fırsatı bulduğum ve kitabını yeni baskısıyla yapmış olan Emel Çakıroğlu Wilbrandt hocama son derece güzel bir hem eğitimci arkadaşlarım için hem anne babalar için güzel yeni versiyonuyla güzel bir kitap hazırlamış. Uygulamaları da içinde bulunan, şöyle gösterebilirim sizlere. Uygulamaları da içinde bulunan son derece güzel, anlatımlı Montessori felsefesini ve Montessori eğitimini anlamayı, çocuklarınıza davranışsal anlamda onlara yol gösterme, yolunu açma, özgüvenlerini, öz bakım becerilerini kazanmada, örneğin bir tuvalet alışkanlığı, el yıkama alışkanlığı gibi durumlarda çok güzel bir yol gösterici. Ben kendim çıkar çıkmaz hemen kendime bir tane edindim. Sizlere de öneriyorum. Çok başarılı bir kitap ve buradaki eğitimci arkadaşlarıma da güzel yol gösterici olacağına inanıyorum. Hangi programı okullarınızda uygularsanız uygulayın, temeli gelip arkadaşlar Montessori eğitimine dayanıyor. O nedenle size önerim bu kitabı alarak biraz incelemenizi, bu konuda da kendinizi zenginleştirmenizi bir eğitimci olarak öneriyorum. Sevgili anne babalarımıza ve ebeveynlerimize de öneriyorum. O nedenle Montessori iyi bir felsefe olarak ortaya çıkmıştır. İyi bir programdır ve bilim dalıdır. Bunu unutmamamız gerekiyor. O nedenle çeşitli programları bizler araştırırken Montessori'ye gelip dayandığını bilmemiz gerekiyor. Çünkü bazı eğitimci arkadaşlarım veya eğitimciler şöyle bakıyorlar, eski bir program olarak bakıyorlar. Oysa ki eski bir program ama kendi içinde her dönemdeki programlara da entegresi yapılabilen, uyarlanabilen, uygulaması son derece kolay olabilen ki bir dahaki çekeceğim videoda uygulamaları da size anlatacağım sevgili ebeveynler ve eğitimci arkadaşlarım. Dolayısıyla her dönemde kendine yer bulmuş, gerçekten başarılı ve dünyanın da birçok ülkesinde uygulanan başarılı bir program ve bir bilim dalı. Sizlere bugün bunu anlatmak için bu videoyu çektim. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Tekrar Montessori uygulamalarıyla görüşmek üzere. Hoşça kalın. Çocuklarımı sevgiyle kucaklıyorum. İyi günler diliyorum.